Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, şişe ilmek atmayı, şiş örgüsünden bahsedeceğim. İlk öncelikli olarak e, ilmek atmayı göstereceğim. İlmek atmayı şu şekilde ipimizi atacağımız ilmekten hani ne kadar atacaksak onu o kadar uzun bırakacağız. Daha sonra bu şekilde üçgen yapıyorum. Buradan geçirip bu şekilde kilitliyorum. Daha sonra elimi bu şekilde üçgen oluyor. Bir tarafta ipin devam eden kısmı, bir tarafta da kısa olan kısmı. Buradan geçirip karşı tarafa geçirip baş parmağımı çıkartıyorum ve daha sonrasında burasını sıkılıyorum. Daha sonra tekrar diğer ilmeğime geçiyorum. Yavaş gösteriyorum ki bu şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Benim e, bu teknikleri kullanıyorum ben. Bir on tane on beş tane atıp geliyorum. Evet, on beş tane ilmeğimi attım. Şimdi düz örgü kısmını göstereceğim. Buradan ilk öncelikle ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra şişimden geçiriyorum. Bu şekilde ipin arka tarafından buradan bu şekilde geçirerek şişte düz örgü yapmış oluyorum. Şimdi ilk örüm sırası biraz zor oluyor tabii ki. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Sıramın sonuna kadar devam ettim.
Edeceğim.
Şişimden örgümü çeviriyorum. Buradan ilk sıradakini örmeden alıyorum. Örmeden aldım. Daha sonra bu sefer ipim benim benim ördüğüm tarafa geçiyor ve arka tarafından örüyorum. Örgümü düz olarak devam edeceksem bu şekilde diğer ikinci sıramı da devam ediyorum.
Evet.
Örgümün düz kısmı burası. Şimdi düz kısmına geldim. Gene ilmeğimin ilk başından örmeden alıyorum. Daha sonra ipim şişimin arka tarafında kalıyor. Bu şekilde bir sıra önden bir sıra arkadan örerek devam ediyorum. Birazcık öreceğim. Daha sonra modeli yani e, ters düzü gösterebilmek için. Evet, bu örgümün düz tarafı, bu da arka tarafı oluyor. Dediğim gibi bir sıra bu tarafı düz, öbür taraftan da ters örerek bir ters, yani önden düz, arka taraftan da ters dolanarak bu şekilde şiş örgüsünde e, dilediğimiz gibi e, kazaklar, tulumlar, yelekler e, örebiliriz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim.